Selamun aleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyi, tamam, güzel. Bak, burada sabunumuz orada. Tamam. Dezenfektan çıkışta var. Covid-19 ile ilgili bir denetimimiz var. Maske, sosyal mesafe, dezenfektan kullanımı. Onların kontrolünü yapıyoruz. Sizde de zaten sağlıkçı tam yerine geldik. Hepsi mevcut zaten.
Yani girişten genellikle hastayı almıyoruz zaten. Orada da dezenfektanımız var.
İşlemi orada yapıyorsunuz şurada.
Burada da. Yani eğer hastayla birebir irtibatımız olmayacaksa oradan yapıyoruz.
Kalemin orada değil mi? Maske kullanımı, dezenfektan kullanımı. Dezenfektan girişinizde mutlaka, mutlaka bulundurun.
Masanın önünde genelde bulunduruyor. Şurada genelde bulunduruyoruz hocam.
Bir de dükkanın metrekaresine göre fazla müşteri almayın lütfen. Sırayla alın. Onu da ikaz olarak yazın canınıza ki. Sosyal mesafemiz var. Dezenfektanımız var. Büyükşehir Zabıta, Covid-19 ile alakalı genel bir denetim yapıyoruz. Bir maskemiz var güzel.
Evet.
Dezenfektanlarımız var.
Var, evet.
Uyarı yazılarımızı yazmışız. Çok güzel, çok güzel.
Kapıda.
Bir eksiğimiz yok.
Yok.
Bununla alakalı 36 maddelik bir form dolduracağız sizinle.
Kullanıyoruz.
Mutlaka.
Şeyimiz var yani.
Tamam. Çıktılar var ayak işareti. Sosyal mesafeyi koruyun. Yere yapıştırmalı zaten. Bazı işletmelerde var. Güzel.